Rot Türk'le telefon şarkısı başlıyor. Alo iyi günler Aysun. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim adresinizi alabilir miyim? Tabi Seyit Nizam Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. No 7. Evet. Mardin Nusaybin. Ben yalnız e, ee, geçiyorsunuz sanırım İstanbul için ne bir servis yapıyoruz. İstanbul'da şey yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Kardeşim kapalı. Yok yani kargo ile gönderme şansınız yok mu? Arkada bu üç buçuk milyonluk şey orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya. Ya ben İstanbul'dan istiyorum. Sen İstanbul'da Sen gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu. Şey Alo iyi günler Aysa buyurun. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ee, İSKİ'den arıyorum ben. Evet. Ee, ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. Evet, evet sen bütün o dalga geçme işim var ya. Kapat hadi sonra görüşürüz. Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum. Lan Mehmet kapat bak, bak küfür edeceğim. Ya. Alo iyi günler buyurun Aysu. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacına su göndersen ama sıcak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradım çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür edeceğim. Kalbini kıracağım ben. Arkadaşım... Ara bir alırım. manyak mısın oğlum ya? Haysu. Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Ya kardeşim gene bir sen. Evet kızdım ya. Ee, o zaman kızdıysan üstüne bir damacana su iç. Ya Allah selamı sen aramadın ya. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. E, sağ olun. Ee, arkadaşım ya bir su istiyorum ama. Evet e, ee, ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi mahsur kaldım. Bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim bak şimdi bana bak. Beni dinliyor musun? Dinliyorum. Bak bu kaçıncı oldu sen arıyorsun dün de aradın olacak gün de aradın. Benim harbiden canımı sıkıyorsun oraya gelsem o, damacana var ya seni yani adam hasretme geri zekalı mısın onu sen ya. Hani olsan, ne, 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 ne bağırıyorsun ya kardeşim dedim. ne bağırıyorsun su istiyorum Bakma mı? insan mısın sen ya İnsanım su istiyorum tuvalette kaldım ne olacak ya İnsanlık öldü mü ya Kapat lan telefonu İyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin Sağ olun efendim buyurun Arkadaşım ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak mümkün mü? Arkadaşım ben sana bir şey diyebilir miyim? Söyle Senin Allah belanı versin tamam mı? Gerizekalı adam Senin Allah belanı versin bağırma lan milletin içinde Oğlum manyaksın sen çocuk musun oğlum ne? İşin Bak. gücü yok mu oğlum senin ya? Kapat kapat telefonu pis sucuk Hadi lan manyak herif <laughs> İyi günler buyurun Aysu Alo Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. E, orası sucu mu? Evet efendim buyurun. E, tamam teşekkür ederim. Lan geri zekalı mısın? Gene mi sen ya manyak ya? Alo iyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. Sağ olun. Efendim. Benim ciğerim yanıyor, içim yanıyor, bana su gönder. Kardeşim, bak canım kardeşim benim. Yanıyorum, Hı? yanıyorum. Gene bize. <laughs> Manyak mısın sen? Yok içim yanıyor. Yok yaramaz. Sen çıkmadın buraya aramaktan? Yok içim yanıyor, içim... Geber oğlum ya, geber, geber. İçim... Ne oldu sen, bu Bir saniye, patronum istiyor, işte, bir saniye. Ver patronu ver. Kimsin sen burada? iki günden beri arıyorsun? Patronum kurban olayım. içim yanıyor, su gönder bana. ya? <laughs> yanıyorum cehennemde, yanıyorum. Yanıyorum ya, Ateşim var, ateşim var. Söndürün ateşimi. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun Susadım çeşmeye varmaz olaydım Ooo oh, Allah senin belanı versin Toprak yüzü gelme öküz Susadım çeşmeye Tumarmaz olaydım ya, Kardeşim sen insan mısın ya Elinden bir tas su İçmez olaydım Kardeşim bana bak <laughs> Sen su içince mi sarhoş oldun? Manyak mısın oğlum sen? Güzel bir şey içmesen lan. Bağırma lan milletin içinde. Bağırma. bağırma. yerim lan senin gibi suçu. Kapat telefonu. Kovdum. Kovdum. Sen de de kovdum. kovdum ulan seni işte. Kovdum ulan seni. Pis suçu. Ben geri zekalı sen kimi kovuyorsun? Bak oğlum suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>